Oyunza kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şahane bir video ile sizlerle birlikteyim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda acayip bir adaya geldik. Burası tam bir eğlence adası. Bakalım buralarda neler yapacağız. Burada önce bir iş bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Aa, arabam bozuldu. Araba geri geri gidiyor. Dostum ne yapıyorsun? Ha, işte araba düzeldi arkadaşlar. Burada kendime iş bulmaya bakacağım. Bakalım etrafta işler var mı? Hastanede iş varmış arkadaşlar sanırım. Orada çalışabilirim. Aa, burada ev varmış. Kendime en iyisi güzel bir ev alayım. Bakayım burada fiyatlar neymiş. Aa, kapıyı mı kıracaksın dostum? Yavaş olsana. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle eğlenceli videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve Oyunza kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın bu ev çok pahalıymış ya. Galiba bu evi kullanamam arkadaşlar. O yüzden biniyorum arabama, gideceğim şimdi. Bu ev 9500'müş, yani çok pahalıymış. Ben en iyisi başka bir ev bulacağım. Şimdi şöyle gidelim bakalım neler varmış. Kendime bir iş arayacağım. Ama önce adada biraz takılmak istiyorum ya. Buranın havası gerçekten çok güzel gibi duruyor. Baksanıza ortama bakın. Üf, ne güzel. Aa, işte hastane burası olabilir. Bana dedikleri hastane burası. Burada çok iş varmış. Sanırım ben burada çalışıp çok para kazanıp kendime bir ev alabilirim. Sahile geldik arkadaşlar. Woohoo! İnanamıyorum. Can kurtaran mı olsam acaba? İnsanları yüzerken kurtarsam gerçekten iyi olabilirdi. Ama şu anda pek fazla yüzen insan yok. Bakalım başka ne işler var. Sezon bitmiş burada galiba. <laughs> En iyisi denize mi girsek, ne yapsak bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar, videonun devamı için lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz çok daha böyle videolar gelecektir. Aa dostlarım, ne yapıyorsunuz burada bakayım? Çık bakayım önümden. Güneşimi çekiyorsun. Kardeşim önümden çıksana. Ne yapıyorsun orada? Arkadaş ben de izleyemez miyim? Şezlong yok mu fazla? Hayır, şezlong yok. Git başka yerden satın al. Tamam ya, tamam. En iyisi şu şişme şeyden... Bak, aa ne kadar güzel bir şey buldum. Bak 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 bak. Nasıl eğleniyorum bak. Hop hop. Oo, uçuyorum ya resmen. Resmen. Oyda çok ne kadar yukarı çıkıyormuş bu. Uhu. Gerçekten inanılmaz yukarı çıkıyormuş arkadaşlar. Harika bir şekilde uçtu resmen. Bakalım buralarda neler varmış. Abi spor salonu. Resmen buraları keşfediyoruz. Bir tane spor salonu varmış. Gelelim bakalım neler varmış. Bakayım burada spor aletle çalışabiliyor muyum? Bunu çalışamıyorum. Peki bu koşu bandı. Aa evet, çalışıyor, bu çalışıyor. Şöyle ilerleyelim bakalım. Hop, ay olmadı. Şöyle basıyorum, basıyorum. Bakın nasıl kullanıyorum. Koşu bandını kullanıyorum. Gerçekten iyi spor yaptım. Oh yeter. Artık benim bir iş bulmam lazım. Bakalım neler varmış arkadaşlar. Aa, dondurmacı. Acaba dondurmacı iş veriyor mudur? Taksici mi olsam ya da? <laughs> Dondurmacı daha iyi bence arkadaşlar. Sabah akşam bedava dondurma yerim. <laughs> Şimdi hemen gidelim dondurmacıya, bakalım ne varmış. Şöyle gezelim bakalım. Aman dikkat edin yoldan geçerken karşı karşıya. Bu neymiş? Bu ne ya? Bozuk para mı atmam gerekiyor? Niye böyle çalışmadı? Dur bakayım, bir daha basacağım.
Ücretsiz mi bu? Aa evet ücretsizmiş, bak oynuyor. Vuhuu, yukarı aşağı yukarı aşağı. Böyle roket gibi fırlıyorum. Acaba uçak pilotu mu olsam ya? Eğitim alıp pilot olsam iyi olabilir. Merhaba, eleman arıyor musunuz? Evet, eleman arıyoruz. Çalışmak ister misin? O tabii ki isterim. Hani nasıl yapabiliriz? Başvuruyu kabul edildi. Hadi şimdi gidin çalışın. Oyda arkadaşlar, ben nasıl çalışacağım ya? Bu neymiş bakalım. Önce dondurmaların yerini öğrenelim. Dondurma fabrikasında çalıştık. Ya ben böyle bir şey tahmin etmiyordum. Farklı bir şey diye düşünüyordum ama neyse. Bakalım ne yapalım. Şöyle şuna bassak ne oluyor? Pembe dondurma mı geliyor? Bakayım. Evet. Dondurmaları boş harcamasana kardeşim. Hadi külahları hazırla. Arkadaşlar ben de koli taşıyayım mı koli? Hayır, sen koli taşıma. Sen başka bir şey yap. Tamam ya tamam, ne kızıyorsunuz? Bakalım burada ne varmış? Çıkmak istiyor musun diyor. Yok yok, çıkmayacağım. Ben dondurmacı olacağım. Ben bunu nasıl yapacağım anlamadım ya. Galiba hazırlamam gereken dondurmaları bana söyleyecek. Galiba öyle olması lazım. Bakayım buralarda. Heh, buradan bir kap alıyormuşum işte. He he. Tamam, buradan kap aldım. Şöyle koyuyorum. Tam buraya koydum. Şöyle dondurmamızı hazırlayalım bakalım. Şöyle geldim. Basıyorum dondurmama. Hop, bir tane oldu. Çok güzel. Gel bakalım. Hayır, düşme düşme. Ya bu nasıl dondurma ya? Oyda yine düştü arkadaşlar. Olacak iş değil ya. Neyse bundan basayım. Şöyle beyazından al bakalım. Gidelim şimdi bir tane de pembesinden, çileklisinden koyalım. Hadi bakalım dostum, çok iyi çalışıyorsun gerçekten. Dondurmacıda işe başladın resmen. Şöyle alalım. Ya bunlar niye böyle oynuyor? Bunlar nasıl Aa dostum ya. Ne yaptın ya? Bana çarptın, inanamıyorum sana. Bana çarptın, dondurmana düştü. Müşteri beni bekleyecek. Of, patron kızacak ya. Olamaz, patron kızacak. Şöyle at bakayım, biraz da sos atayım. Şöyle soslu moslu çok güzel. Şöyle biraz daha bundan soslu. Harika. Evet işte oldu arkadaşlar. Hadi bakalım gidelim buradan. Şöyle çek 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 çek. Oy olmadı ya. Ben istifa edeceğim. Patron nerede? Patron nerede? Ben en iyisi istifa edeyim arkadaşım. Sıkıldım buradan ya. Burada ne yapacağım ben? Nereden çıkabiliyoruz bu oyunda? Ben istifa etmek istiyorum. Hemen mi? Hiç para kazanamadın ama. Olsun olsun. Ben farklı bir iş bulacağım. Dondurmacılık bana göre değilmiş. Bunu anladım. Nereden çıkıyorum? Ha şöyle kapıdan çıkayım arkadaşlar. Şöyle kaç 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 kaç. Bu neymiş arkadaşlar? Dondurmacılık meğer ne zor işmiş. Ben daha kolay değil sanıyordum. Patron nerede? Ben buradan çıkamıyorum. <laughs> Beni kurtarın. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Şöyle dur bakayım. Aa bunlar ne, duş mu? Duşa benziyor. En iyisi ben çıkayım arkadaşlar. Ha, dondurmacılık hiç bana göre değil. Arkadaşlar bak, dondurmaların kıymetini bilin. Gerçekten zor iş. Hayda ne oldu ya? İnanamıyorum. 2 dakikada yağmur yağmış. Hem de sağanak yağmur var. Ben nereye gideceğim şimdi? Of olamaz. Taksiye mi tutacağım? Acaba taksi mi alsam? Bilmiyorum. Benim arabam, ha benim arabam var. Ben niye taksi tutuyorum ki? Arabam var benim. Kendi arabamla gidebilirim. Hey dostum, önümden çık. Şöyle döneyim arkadaşlar. Bakalım bakalım başka neler varmış. Aa bir havuz. İnanamıyorum ya, ne kadar güzel evler varmış. Şöyle arabamı park edeyim. Gel gel gel. İşte o kadar.
Bakalım burada neler varmış. Hey dostlarım, ne haber, ne yapıyorsunuz? Bu havuz ücretsiz mi? Evet evet, takılabilirsin. Biz müzik dinliyoruz. Aa, ben bu sitede yaşamak istiyorum da iş arıyorum. Nereden bulabilirim? Maalesef iş bulmak burada biraz zor. Çünkü burası yazın olan bir yer. Burası bir ada. Hayda, iş bulamadık arkadaşlar. Aa, 35 dolar kazandım. Benim istediğim ev 9500. Gerçekten daha çok var. O yüzden biraz daha çalışmam lazım. Bu ne böyle? Aa, ATM varmış. Acaba banka hesabında para kaldı mı bakalım. Hop, ay buradan da 35 geldi galiba. Evet işte arkadaşlar, yavaş yavaş büyütüyoruz biz bu işleri. Şöyle gidelim bakalım neler varmış. Aa, burası da neresi böyle? İnanamıyorum. Havalimanına geldik. İşte aradığım iş. Merhaba merhaba. Merhaba, hoş geldin. Uçak yarışı yapmak ister misin? Hayır, ben sadece uçak kullanacağım. Buradan başlayabilir miyim? Evet, git oradan başla bakalım. Ama çok dikkatli ol. Hayda, gerçekten çok güzel bir. Beğenirsem bence bu uçuş okulunda eğitim alabilirim arkadaşlar. Hadi bakalım, pilot mu olacağız yoksa ya? Of, inanamıyorum, çok heyecanlı. Şimdi alıyorum şöyle. Dost, bu nasıl kalkıyor bana göster. Of, bana kimse bunu göstermedi. Oh. Taksici mi olsam ya? <laughs> Ama yok yok. Bir tane daha uçağım var arkadaşlar. Umarım onlar bana kızmadan bir tane daha uçarı bu sefer uçağı uçurabilirim. Şöyle bakın, kocaman bir uçak. Çok eğlenceli gerçekten ya. Şimdi gel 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 gel. Hop, atla bakayım dostum. Aferin sana. Bu nasıl uçuruyorsun şimdi? Bunu E'ye mi basıyoruz dedi. Bu ne ya? Bu mermi mi atıyor? Savaş uçağı mı bu yoksa? Ama bu kalkmıyor hala. İnanamıyorum arkadaşlar, neden kalkmıyor? Hop, olamaz. Bu ne böyle? İnanamıyorum. Beni ne kadar yükseğe fırlattı. Olamaz dostum ya. Ben nereye geldim böyle? Oh, işte sonunda. Tamam. Ben en iyisi buradan gidiyorum. Siz gerçekten pek iyi eğitim veremiyorsunuz yani. Bana uçağı nasıl kullanacağımı söylemiyorsunuz ki bile. Evet, siz biraz bilmiyorsunuz. Oo, inanamıyorum, şimşek çaktı. Ben kaçıyorum ya. Hemen arabama saklanayım. Atla. Hadi bakalım. Nasıl saklanacaksam. Arabamın da üstü açık araba. <laughs> Hemen gidelim buradan. Bakalım başka neler varmış. Sabaha kadar iş aradım ama hala bulamadım. Acaba nereye gitsem, nereye gitsem? Hastanede vardı diyorlardı arkadaşlar. Belki de hastaneye gitmemiz lazım. Evet. Şöyle neredeydi hastane? Dur bakayım. Aa, işte burada. İşte burada arkadaşlar. Geldik geldik geldik. Ben şimdi uçak kullandığıma göre uçak işlerine de başvurabilirim. Bakayım. Aa, helikopterleri varmış hem de kocaman. Çok iyi. Hadi gel bakalım gidelim. Şöyle zıpladım bakalım. Aa, merhaba, ne merhaba, sen ne yapıyorsun? Bu hastanede mi çalışıyorsun? Hayır, ben burada çikolata alacağım. Çikolatayı bekliyorum. Nasıl benim param yok diyor. Benim acaba az önce param vardı. Hayda, niye param yok? İşe başvurdum arkadaşlar ve işe alındım. Şu anda deneme günüme çıkacağım. Hadi bakalım ya. Umarım bu sefer uçağı parçalamam yani. Gerçekten benim için çok masraflı bir iş olur. Şimdi şöyle gidelim. Şurada bir tane rahatsız olan biri varmış. Onu alacakmışız. Aa, resmen bindim uçağa şu anda. Yukarı doğru Şöyle çıkalım çıkalım. Vay, resmen gidiyoruz ya şu an. Harika arkadaşlar, harika. Şu dağın arkasında mı acaba? İnanamıyorum ya. Şu an baksanıza manzara ne kadar güzel. Şöyle gidelim bakalım. Aferin dostum, sen bu işi gerçekten başardın arkadaşlar. Hala videoyu beğenmeyenler kaldıysa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çok daha eğlenceli videolar gelecek. Şimdi şöyle gidiyorum. Acaba nerede? Plajda mı bir şey oldu? Belki de denizde bir sıkıntı oldu. Vay be, ne kadar güzel limanmış. Aha, ben buldum arkadaşlar evimi. Ben evi böyle bir yerde almam lazım. Deniz manzaralı olsun. Çok çalışmam lazım. Pilot olacağım, çok çalışacağım. Burada mı? Burada mı? Gemide mi? Hayır arkadaşlar, ilerideymiş, ilerideymiş. Hadi gidelim bakalım. Vay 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 vay. Gerçekten şu anda çok iyi gidiyoruz. Evet, galiba geldik. Şu an onu görebiliyorum arkadaşlar. Evet, görebiliyorum. Evet, iniş yapacağım. İniş yapacağım. Yavaş yavaş iniyorum. İniyorum, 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 iniyorum. Evet, çok az kaldı, çok az kaldı. Evet ve indim arkadaşlar. Galiba şu an onu aldım. Doğru mu? Aldım mı? Evet, aldım arkadaşlar. Şu anda taşıyoruz. Hadi bakalım, görüşürüz. Ben onu hastaneye götürüyorum ve onu muayene ettireceğim arkadaşlar. Şöyle taşıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Vay be, manzaraya baksanıza. Acayip güzel manzaraya. Ben bu işi çok sevdim. En sevdiğim işlerden biri oldu diyebilirim. Şu anda hastaneye götürüyorum hastayı. Bir tane de tekne mi alsam acaba kendime? Denizde yüzsek mi arkadaşlar, ne yapsak? Şöyle gidelim bakalım. Koş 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 koş. Daha doğrusu uç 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 uç. Evet. Hastane bayağı uzakmış ya. Biz ne kadar uzun yollardan gelmişiz. Dağlar tepeler aşmışız. Bence tekneyle de olurmuş yani burası. Çok da uçağa gerek yokmuş ama demek ki uçak da daha hızlı gidiliyor arkadaşlar burada. Kocaman bir şehir olduğu için ben de bu şehirde çalışmaya başladım. Bakın şurada bir tane daha uçak var. Ne kadar güzelmiş. Kocaman bir uçak daha varmış orada. Hayda, bu ne ya? Ben nereye ineceğim şimdi? Ya böyle bir şey olabilir mi? Benim uçağımın yerinde bir uçak daha var. Hayda arkadaşlar, ben şimdi nereye indireceğim hastayı? Kapının önüne indirsem olmaz. Of of, ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle az ineyim. Şöyle umarım bir şey olmaz ya. Şöyle yavaş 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 yavaş. Heh, tamam indim. Hadi in bakalım hasta. Kimse gelmiyor bunu almaya. Arkadaşım kimse niye gelmiyor bu çocuğu almaya? Hayda, ben mi götüreceğim bunu? Of, olamaz arkadaşlar, bu nasıl olacak ya? Ben bu işi anlamadım. Ben mi taşımam lazım hastaneye? Ayda, adam helikopter yerine de helikopter koymuş. Şöyle şuraya mı indirsem acaba? Şöyle. Şöyle indirsem. Of, inanamıyorum. Ya ben bu işte bırakıyorum ya. Ama helikopter sürmeyi de çok sevdim. Bence çok uzaklara gidebiliriz sizlerle birlikte. Ne diyorsunuz? Hadi arkadaşlar sizlerle çok uzaklara gidelim. Hemen helikopteri alayım bugünlüğüne. Bence bir şey demezler ya. Zaten çok da fazla iş yok. Hadi atlayalım bakalım. Acaba nereye gitsek, nereye gitsek? En tepelere gitmek istiyorum arkadaşlar. En tepelere.
Hey doktor bey, uçağa götürüyorlar. Hayır doktor bey, hayır hayır, uçağa götürmüyorum. Geri getireceğim, merak etmeyin. Acaba şu binanın tepesine mi çıksak? Vay, baksanıza bina burada. Şöyle ineyim tepesine, inebilir miyim acaba sizce? Dur bakayım. Şöyle inebilecek miyim? Vay, indim ya. Gerçekten binanın tepesine indim şu anda. Az daha ileri gideceğim şöyle. Gidebiliyor muyum? Şöyle. Hadi dostum biraz ileri git. Şurada iniş yapacağım şimdi. Bak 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 nasıl ineceğim. Binanın tepesine ineceğim arkadaşlar birazdan. Bakın iyi bakın. Hop işte indim. Vay be, acayip bir şeymiş bu helikopter. Ben kendi işimi buldum arkadaşlar. Ben bu işi yapacağım bundan sonra ya. Ben bu macera adasını da çok sevdim. Şimdi tekrar binelim. Şu dağın tepesinde bir ev görmüştüm arkadaşlar. Acaba ıssız bir eve benziyor. Bence oraya gidebiliriz. Evet hadi gidelim. Tam şu dağın tepesinde. Karşıda görüyor musunuz bakın. Evet şu dağın tepesinde. Şimdi buralara gideceğiz. Vay, burada ne varmış? İnanamıyorum, bir spor okulu mu burası? Acayip şelaleler falan bir şeyler varmış ya. Vay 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 vay, şuna bakın, kocaman göletler. Golf okulu galiba burası. Dur bakayım şöyle helikopterimi indireyim. En havalı da benim ha. Herkes arabayla gelmiş, ben uçakla geldim. Bakalım neler varmış, kimler varmış burada ya. Burada sadece zenginler vardır ha. Bunların hepsi benden de zengindir biliyor musunuz arkadaşlar? Hey, bunun kapısı nerede ya? Hayda, kapısı nerede arkadaşlar? Kapıyı bulamıyorum. Şöyle döneyim döneyim döneyim. Şöyle dönüyorum dönüyorum. Hayda, kapı nerede? Aa, işte açtım kapıyı. Merhaba merhaba, burası neresi? Burası bir golf okulu. Lütfen biraz sessiz olun. Vay arkadaşlar, herkes ne kadar acayip zengin burada galiba, öyle görünüyor. Dur bakayım. Ben buraya nasıl kaydolabilirim? Buraya kaydolmak için 5 tane uçağınızın olması lazım. Haydi abi, bunların hepsinin uçağı var mı? Tabii ki var. Sen uçakla mı geldin? Buraya uçakla mı gelinir ya? Haydi arkadaşlar ya, hava atayım derken adamlar hava attı bana. İnanamıyorum. Baksanıza uçağıma ya. En güzel benim uçağıma bak. Ben size söyleyeyim. Şuna bakın ya, kocaman. Pervanesi falan kocaman. Ben bu uçağı çok sevdim. Şöyle bakayım bir de burasına. Umarım bir şey yoktur uçağın arkadaşlar. Şu anda teslim edeceğim. Hastaneye geri döneceğim. Teslim edeceğim. Ama son teslim etmeden sizlerle biraz daha gezelim. Bakalım neler varmış. Şöyle akşam doluyor ya. Akşam uçak sürmek biraz zor ama neyse. Bakalım halledeceğiz. Şimdi şöyle gidiyorum arkadaşlar. Bakalım buralarda neler varmış. Oo, şurada bir gemi var. Acaba o gemiye gidebiliyor muyum? İnanamıyorum. Kocaman bir gemi var. Hadi o gemiye doğru gidelim.